Bugün çocukların bayramı. 23 Nisan'ın 100. yılını kutlayacağız.
İlkbahar dallarda, yollarda.
Yurdumun gönlünden tütüyor. Kuş oluvermiş de hür insan.
Bayramınla çın çın ötüyor.
Sevinç atamdan doğan bahar. Nisan Türkiye'me ilk bayrak.
Büyük Millet Meclisi'nden
Yükselmiş dalgalanarak. Yurdumun içinde düşman ha.
Başlamış hayat içinde savaş.
Yer yer dedemle ninemle. Yürümüş düşmana dağ ve taş.
23 Nisan hem tarih hem de yaşanan gün başı.
Her yıl yepyeni bir hızla. Düşemeyiz insanlar yoluna. Türküler alır bizi yürekten.
Şarkılar bayramla coşar.
Vatanımın tüm özgürlüğü. Sevincimden taşar da taşar.
Selam sana 23 Nisan.
Selam ey ilk temel bizlerden. Çocuk bayramıyla bayramlaşan. Selam sana dağlardan denizlerden. 23 Nisan'ı biz
Sevinçlerle bekleriz. Bayrak, zincir, fenerle. Evlerimizi süsleriz.